En acı yalnızlık senin verdiğin yalnızlık oluyor. Sen yokken bir şey düğümleniyor boğazıma. Yutkunamıyorum. Nefes alamıyorum. Sıkışıyor kalbim. Bulunduğum yerde yığılıp kalacakmışım ve bir daha hiç kalkamayacakmışım gibi geçiyor bana. Oysa senden önce de yalnız kaldı bu yürek. Gidenlerin bıraktığı tortuyu taşımayı bildi. Bir tek sen böyle çaresiz bırakıyorsun beni. Bir tek sen yokluğunla beni ölüme taşıyorsun. Ama elini uzattığında değişiyor her şey. Yokluğunun dilimde bıraktığı o acı tat, kalbimdeki o ağrı, yüzümdeki o üzgün tavır kayboluyor. Yüreğim deli bir ırmak gibi çağlamaya başlıyor. Hiç bitmeyen bir coşkunun içinde buluyorum kendimi. Renklerin güzelliğini yeniden keşfediyorum. Her renge senin adını veriyorum. Başka hiçbir duygu sana yakın olmanın, seninle olmanın verdiği hazzı vermiyor bana. Sana ulaşacaksam eğer hiç şikayet etmeden kat ediyorum kilometreleri, yolları. İçimdeki tarif edilemez o deli heyecanla aşıyorum. Gördüğümde seni titriyorum, bir yaprak misali sallanmaya başlıyorum. Saklayamıyorum gülüşlerimi. Sevinç duygusu yüzümden bütün hücrelerime yayılıyor. Ne güzel diyorum. Yaşamak ne güzel. Gerçekten de öyle. Seninleyken hiçbir şeyden korkmuyorum. Her zorluğa katlanabilecek gücü sen veriyorsun bana. Bir de anlatabilsem sevdamı. Yetersiz kalıyorum, bu aşkı tarif edecek kelime bulamıyorum. Yaptığım her şeyde, gittiğim her yerde sen oluyorsun. Yine de seni sana şikayet etmekten başka çarem yok. Zamansız gidişlerin felç ediyor beni. Yapma. Böylesine severken seni, yokluğunun acısına dayanmak kolay olmuyor. Hani sen varken tıkır tıkır işleyen zaman yokluğunda duruyor. Ne gece geçiyor ne gündüz.
Ne içtiğim suyun tadı var, ne yediğim yemeğin. Günlerce aç kalsam hissetmem. Biliyorum sitemimdir, doğru. Yokluğunun bu kadar dayanılmaz olduğunu söylemeyip de saklasam kime faydası olacak? Her zaman duyguların açıkça ifade edilmesinden yana olan ben bunu saklayabilir miyim? Gitme yar. Sensizliğin o korkunç girdabında tek başıma bırakma beni. Seni yaşamak istiyorum. Seni ve senden başka hiç kimse kandırmayacak beni.
Oy gülüm, oy sevdalım. Ben senin ellerini sevdim. Bir gün sevip okşadı, lokma lokma doyurdu bir gün. Bir gün yüreğine hasretimi dindirdi. Parmaklarının ucundaydı yüreğin. Titreyen heyecanla karışmıştı kalp atışın. Ben senin ellerinde parmaklarını sevdim. Bebek yüreğinin resmiydi küçük tırnakların. Sevdim tırnaklarını, saçının bir telini sevdim. Nice şiirler yazardım bir bakışa. Bir mısradan binlerce dörtlük dizerdim. Bin güzellik bulurdum kırlarda. Nereye baksam şimdi, şimdi nereye baksam, ellerinin resmi gözlerimde. Parmaklarında titreyen kalbinin tınısı var esen rüzgarda. Yağan yağmurda sevdanın kokusu. Ya ellerin, ya parmakların, nerede, neredesin şimdi? Oy gülüm, gitme, sen gitme. Nerede ellerin, nerede? Nazlı yarim bağında, bülbül dilim soldu. Gamla doldu bu yüreğim, üşüyorum bugün. Gamla doldu bu yüreğim, üşüyorum bugün. Acı sözüm olmaz olamaz sevdalıma gülüme. Acı sözüm olmaz olamaz sevdalıma gülüme. Yangın yeri bu yüreğim, üşüyorum bugün, üşüyorum bugün. Üşüyorum gülüm gülüm, tut ellerini yüreğimden. Vurgun yedim Temmuz ayı, kar boranım bugün. Nerede ellerin gülüm, nerede ellerin? Tut ellerini Üşüyorum bugün. Kollarından özler iken gözlerine ıradım. Yıllar yılı bu sevdaya seni aradım. Yıllar yılı bu sevdaya seni aradım. İnanamadım bulduğuma, korka korka sevdim. İnanamadım bulduğuma, korka korka sevdim. Yangın yeri bu yüreğim, üşüyorum bugün, üşüyorum bugün. Üşüyorum gülüm gülüm, tut ellerini yüreğimden. on yedi Temmuz ayı, kar boranım bugün. Nerede ellerin gülüm, nerede ellerin? Tut ellerini ellerimden, üşüyorum bugün. Üşüyorum gülüm gülüm, nerede ellerin? Gitme gülüm, gitme. Nerede ellerin? Neredesin şimdi?
Evet sevgili izleyenler, bir Çalsın Sazlar programıyla karşınızdayız bu güzel akşamda. Birbirinden güzel türkülerimizle ve biraz önce de duyduğunuz gibi şiirlerimizle sizlerle olacağız. Biraz duygusal yapacağız sanırım. Bugün Türk Halk Müziği'nden en güzel ezgiler. Yine daha önceki programlarımızda olduğu gibi bu akşam da sizlerle birlikte olacak. Ama bir farklılıkla şiirler de yine türkülerimize eşlik edecek. Evet, bu akşam kimler konuğum? Daha önceki programlarımızda yine çok güzel bir şekilde bizlere çok güzel türküler seslendiren, aynı zamanda şiirleriyle de eşlik eden değerli bir konuğum var. Duran Peköz hocamız bu akşam bizlerle birlikte ve tabii ki e, yanında Yasin Karaca da neyiyle ona eşlik ediyor. Daha önceki programlarımızda Yasin'i farklı bir grupla da ağırlama şansına erişmiştik. Bugün de Duran Peköz hocamızla birlikte yine türküleri bizlerle buluşturacaklar. Hepiniz hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Evet Duran hocam, sizinle başlayalım. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkürler. Ben iyiyim ama şimdi daha iyi oldum. Yani güzel başladın.
Değil mi?
Biz de böyle kaptırdık ardından.
<laughs> Bugün ben de evet benim de bir katkım olsun dedim.
Yani çok hoş oldu, çok hoş oldu, çok güzel oldu.
Ee, hep sizden dinliyoruz, dinletiyoruz. Bugün dedim ki hadi ben de e, elimden geldiğince biraz hatalarla da olsa biraz size eşlik edeyim. Tabii ki sizin yanınızda benim e, şiir okumam pek de e, güzel e, etki bırakır diyemeyeceğim.
Yok, hata yok, çok güzeldi. Hayır, hayır, hayır. Yok yok, güzeldi, çok güzeldi. E ben kendimi kaptırdım, kaptırdım kendimi gittim işte.
Yolumuzda ilerliyoruz ama hani ilerlemeye çalışıyorum.
<laughs> Ne güzel oldu.
Evet, siz yine e, doğaçlama onun arkasına güzel bir şey buldunuz, hemen kaptırdınız.
<laughs> Ne güzel oldu. Yani bir ara söylemeseydim mi diye girsem dedim. Ha söyleme, söyleyemedim mi girsem dedim. Hani şiire uygun.
Ama bugün söyleyemedim istiyorum sizden. Daha önceki programda e, söyleyemedim
Ben o şiire uygun okuyayım mı diye düşündüm. Sonra nerede ellerin? El çok geçiyordu şiirde. El önemli ya.
o daha güzel yakışır dediniz.
Hani diyor ya, parmaklarının ucundaydı titreyen kalbinin tınısı.
Hı hı.
Eller önemli. Nerede ellerin diye onu gireyim dedim işte.
Evet, Nerede Ellerim de çok güzel ama e, söyleyemediğimi daha önceki programda e, size söyletememiştik. Bu programda inşallah, çünkü çok özledik onu, söyleyemediğimi dinlemek isteriz.
Söylemedim.
Evet, nasılsınız Duran hocamız?
Ben iyiyim. Ben iyiyim. Yani teşekkür ediyorum. Ya böyle sizleri de görmek çok güzel. Hele Yasin'i görmek ya
Sağ olun
Yasin'i zaten
bana özel bir
hocam, teşekkür ederim.
görüyorsunuzdur program dışında, değil mi?
tat veriyor.
Yasin
<laughs>
Program
sen nasılsın?
Çok görüşemiyoruz hani.
Hoş geldin.
ben de iyiyim, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yasin bu sene çok yoğun tabii, değil mi?
Ben bu sene acayip yoğunum.
Çok yoğun, e, dersler yoğun, ondan sonra artık müzik anlamında yoğun.
Evet. Evet.
Biraz koşuşturmalı geçecek Yasin'in bu senesi.
Okul bitti mi?
Hocam okulum uzadı bu sene.
Ha, iyi olmuş uzadı. Yani sevinilmez ama biz seviniyoruz yani.
Göndermiyoruz Yasin'i, değil mi? İyi olmuş, en azından göndermeyeceğiz seni.
<laughs> Denizli'de kalsın.
<laughs> Ailem bu şekilde düşünmüyor mu?
Düşünmüyorlar mı? Ee, evet, onlara sen programları falan götür. En azından onu izleyerek değiş-
Evet.
Yani biz evet.
değişecektir bence düşünceleri ama bir yıl daha burada.
Bir yıl beklesinler, bir şey olmaz ya, değil mi?
Tabii.
Yasin bu bir yıl daha burada ama eski yoğunluk yoktur tabii artık, hani çok fazla.
Aslında şu anda daha bir yoğunluk var.
Öyle mi? Daha mı çok yoğunsun?
Evet.
O artık bitirmenin yoğunluğu mu acaba? Hani bitirmek için uğraşmanın falan.
Yani okuldan ziyade daha başka şeyler. Bu
Hmm. Müzikle ilgili yoğunluk da var.
müzikle ilgili çalışmalar, evet.
O biraz arttı sanırım.
Evet, o arttı.
Neredeyse haftanın hani her günü müzikle uğraşıyorsun.
Her günü doluyum. Hı hı.
E, gündüz de okuldasın. Onun bir koşuşturması var.
Bugün de şansımıza bu şekilde oldu. <laughs> Güzel oldu.
Bugün program yokmuş.
Hmm.
Beni aradı, dedi ya program
Bugün şanslıyız o zaman.
Evet.
yok, biz şanslıyız.
Evet, bugün Yasin aramızda görmek.
Yani
Yani şu zamana kadar şöyle söyleyeyim, her gün dokuz program oldu. Her gün.
ya biz var ya, yüreğimiz güzel bizim ve evet
Temiz kalpliyiz be.
Evet.
kesinlikle.
O günden sonra her gün oldu mesela.
Ve dedim ki Yasin'e olmadı
Ee, en son
Evet.
reklam arasında bari gel dedim.
Evet.
Yani sensiz olmuyor. Ne olacaktı?
seni arada alalım.
Şiirleri o zamana şiirleri saklardık.
Hı hı. Ama en son program yapmıştık.
Ama geldi işte yani.
O günden sonra gerçekten şansımızmış.
Evet. O zaman dokuz programları yeni başlıyordu işte.
Tek boş günün bugünmüş yani.
Evet.
İyi, sevindik seni aramızda görmeye. Bu sene bayağı bir yoğun koşuşturmalı geçecek.
Evet.
İnşallah da güzel biter sene.
İnşallah.
Ee, güzel bir şekilde mezun olursun. Böyle güzel tatlı hatıralarla da burayı hatırlarsın.
Ve Denizli'ye tayin olursun. Hayır, Denizli'ye tayin olursun.
İnşallah hocam.
Öyle mi? Denizli'ye, tabii canım, Denizli'ye tayin olursun.
Tabii yani.
Artık alışmıştır zaten.
Yani, yani.
Daha sonra ben zannediyorum tayini buraya ister.
Yok zaten Isparta'ya gittiğim zaman sıkılıyorum ama hani söyleyemiyorum da ben Denizli'ye gideyim falan diye anneme ayıp olur diye.
E, çevre burada. Tek başına çevre.
Söyle biz telefon edelim. Çağırıyorlar dersin.
Çevresi burada artık Yasin'in.
Hı.
Evet artık kendi memleketim gibi oldu ya.
Bir de kendi zevkine göre bir çevre oluşturuyorsun.
Evet.
Sonuçta üniversite hayatının da öyle bir etkisi var. Yani kendi zevkine, kendi ihtiyaçlarına göre veya kendi hani dostluklarına göre bir çevre oluşturuyorsun.
Ya burada burada icra ediyor ya.
Mecburi bir çevre yok.
Yani neyi burada üflüyor ya.
Hı hı.
Değil mi? Isparta'da çok iyi.
Evet.
Sanatı burada yapıyor ya.
İşte bu çok önemli biliyor musunuz?
Yok Isparta.
Yani yüreğini yaşadığı yer burası. O yüzden burası olacak yani.
Burayı sevdiği için ben tayini buraya getirteceğiz diyorsunuz.
Getirteceğiz tabii ya. O burayı yüksek puan alacak, isteyecek, gelecek.
İnşallah e, müzik öğretmeni olarak tayini burada olur.
Yani çok güzel.
Yine müzik çalışmalarına Denizli'de devam edersin. Aynı zamanda öğretmenliği de devam edersin ve öğretmenlik mesleğiyle birlikte mezun olunca
Öğretmenlik mesleğine adım atmak için dershaneye de başladık hocam.
Canım.
iyi.
Ya sana da çok yakışır ya.
O Yasin'in yoğunluğu bana
Senin gibi öğretmenler olsun. Yani
Evet.
yetişmiş dermiş. <laughs> Maşallah, inşallah güzel olur.
Her sabah yedi buçukta ayaktayım yani. Akşam.
Erken kalkıp erken yol alıyorum diyorsun.
Evet.
Yani erken başlıyoruz güne.
Yasin'e de öğretmenlik yakışır yani.
Sabah dershane, öğlen okul, öğleden sonra iş.
Hakikaten çok önemli.
Yani akşamın boş kalmış. Ha, akşam da dolu gerçi, doğru, akşam da dolu.
Akşam gece on birde geliyorum. Akşam gece on birde geliyorum.
Ee, tamam, bu sene Yasin de benden bayağı koşuşturmalı geçecek onun da hayatı.
Ben
Ama güzel oluyor yani bu koşuşturmanın içinde aslında sevdiğin işleri yapıyorsan, sevdiğin işleri yapıyorsan o biraz e, ara sıra yakınsan da moral, motivasyon demektir.
Evet güzel. Hı hı. Evet. Ya zaten şunu üflediğim zaman bütün stresim gidiyor.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Peki o, onu üflemeye devam edelim o zaman. Stresi şöyle atmak için bir tane daha türkü mü ya da şiir mi ne dinletelim hocam?
ha, siz bilirsiniz. Yani ben e, o zaman Neşet Ertaş'tan bir türkü okuyalım.
Tamam, bir tane türkü dinleyelim. Hangi türkü?
Ne güzel yaratmış seni Yaradan.
Oo, tamam, onu dinleyelim o zaman sizden.
Yani madem böyle güzel bir e, başlangıç hani öyle öyle gitsin.
Hı hı. Duygulu başladık, duygulu devam edelim diyorsunuz. Peki.
Siz bilin hocam.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem esmesin yar yar yellerin gibi. İstemem esmesin Yar yar yerler incidi. Güzelsin sevdiğim gülden goncadan. Güzelsin sevdiğim gülden goncadan. Uzanmasın sana yar yar eller incidi. Uzanmasın sana yar yar eller incidi. Bir garibim düştüm yar yar gurbet ellere. Bir garibim düştüm yar yar gurbet ellere. Aşığım ben sinemdeki güllere. Aşığım ben sinemdeki güllere. Korkarım adını yar yar demem ellere. Korkarım adını yar yar demem ellere. Düşersin dillere yar yar diller incidi. Düşersin dillere yar yar diller incidi.
Evet, teşekkür ediyorum hocam. Şöyle Neşet Ertaş'tan da,
Neşet Ertaş da yazıyor yani vallahi yazıyor, söylüyor ya.
değil mi? Besteler hiç bitmiyor.
Of.
Yani bir sürü de herkesin dilinde olan eserleri var.
Ben onu aşk adamı olarak böyle tanıyorum ve hayranım yani. Aşk, aşk ya. Adam başlı başına aşk yani.
Yani sözleriyle biraz vuruyor değil mi?
Böyle tabii ya bitiriyor yani.
Yani sözleri daha çok e, dillendirilenlerden.
Ya gerçekten. Ezgi, söz hepsi öyle ya. Yani bitiriyor.
Evet hocam, e, biraz da onu konuşalım istiyorum. Şimdi Türk Halk Müziği'ne çok uzun yıllardır aslında emek veren isimlerden bir tanesiniz. Hem koro çalışmaları adına hem bireysel çalışmalar, e, hem öğrencileriniz var. Yeri gelmişken onlara da selamlarımızı gönderiyoruz. Daha önceki programlarda ağırlamıştık. Biraz sonra o konuya da geleceğim.
Gene ağırlarız. <laughs> Değil mi?
Nasıl gidiyor çalışmalar, başladı mı, e, ne yapıyorsunuz diye de şunu sormak istiyorum. Yani bu yıllar içerisinde kimlerden birikim kazandınız? Yani mesela ilk serüven kiminle başladı? Yani ha, kimi örnek aldınız ya da kimi, e, değerli gördünüz?
Yasin oradan
Mesela sanatçılarımızdan, Türk Halk Müziği'ne yıllarca emek vermiş sanatçılarımızdan kim sizi bu aşka daha da, e, hani götürdü diyebilirim?
tamam ben size cevap vereyim o zaman.
Cevabımız şiirle mi? Türküyle mi?
Öyle olacak. Derin bir soru sordunuz yani. Ben de böyle.
Evet, cevabımız şiirle ya da türküyle olacak. Cevabı oradan alacaksınız diyorsunuz.
Ben, ben üç adam sevdim. Üçü de ağlattı beni. Yürek adamı sevgi deryasıydı. Coşardı yüreği. Sığmazdı bu dünyaya üçü de. Kimseler bilmezdi birini. Kimseyle derdi olmazdı onun da. Bu dünyanın ötesindeydi bir kere. Derdi yoktu öbür dünyayla da. Sever, coşardı, coşar severdi. Tutundu mu türkülere, turnalar koşardı ardından. Ben bilirdim. Bir de kendisi. Benim bildiğimi bilmezdi. Ya da ben öyle sanırdım. Yüreğimin yangını belki de ondan. Onu yaşardım da söyleyemezdim. Belki bilirdi, o da söylemezdi. Ben, ben üç adam sevdim. Biri, biri hayalin oğluydu. Yusufçuk olup uçup gitti. Derinlerde ölümsüz bir gerçek şimdi. Biri aşıktı. Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı dedi. Belki de işte o zaman aşkı seçti. Taşı, taşı başucunda şimdi. Ben, ben üç adam sevdim. O biri de içimde, kanımda, canımda, yüzümde, gözlerimde şimdi. Ben en çok onu sevdim. Ne kadar kendimi yaşadım, onu sevdim. Ne kadar onu sevdim, kendimi yaşadım. O da giderken üç kişi gitti ve söyledi gideceğini. on Kasım dedi. Kasmayacağım. Bugün geldim, bugün giderim. Bir yetmiş değil, nice yetmişler kalsam ne olacak? Beklemedi sabahı. Daha akşamdan gitti. Dokuzu, dokuzu beş on geçe. Ayrıştırmıştı yaşamı, bitirdi ve gitti. Ben en çok, ben en çok onu sevdim. Onu.
Evet, bu şiirle zaten cevabı aldınız diyorsunuz.
Ah, yani
Ben üç adam sevdim. Çok güzel.
şiiri Yusuf Hayaloğlu'ndan dinlemek isterim. Yani çok güzel okuyanlar var tabii.
Hı hı.
Aşık Mahsuni'den besteleri, Neşet'ten öyle. Ama ben hepsinden önce babamdan dinledim. Babamdan duydum.
Öyle mi? O da
Güzelliği babamdan gördüm. O türküleri okumayı ondan gördüm. Dörtlükleri okumayı ondan gördüm. Şiirlerle latife yapmayı, e, iltifat etmeyi ondan gördüm.
yani babanız da e, aynı şekilde şiir ve türküleri çok güzel seslendiriyor.
Yani ben, yani orada yazdığım gibi tam. Yani Yani ne bu dünyadan bir beklentisi ne öbür dünyadan bir korkusu vardı. Güzel mi güzel bir insandı.
Evet, ilk örnek aldığınız kişi babanız olmuş o zaman. Çok küçük yaşlarda demek ki, e, bu işe gönül verdiniz o zaman.
Ben duydum, türkü okuyordu. Ben duydum, türkü okuyordu.
Ömrü boyunca da okumaya devam etti.
Okudu, gitti.
Evet.
Ben burada anlattığım gibi eksiğiyle birlikte.
İşte en büyük bu kapıyı açan babanız olmuş. Bunu diyebiliriz.
Demek ki yani dünyamız işte e, sevgi adına, şiir, müzik adına dünyamıza oradan giriş başlıyor.
Hı.
Tabii biz daha sonra yani ortaya çıkıyor.
Peki çocuklukta saz falan, hani bağlama çaldınız ya da türkü söylediniz diyebilir miyiz?
Yani çocukken çıkmıyor tabii biz. Yok yok. Yok, daha sonra. Daha sonra. Yok, söylemedim çünkü nasıl söyleyeceksin? Şimdi Yasin'in annesi babası bekliyor ya, hani okulu bitir bir an önce gel.
Hmm.
E, biz Anadolu'da saza söze kafayı takarsa bu adam okumaz yani, değil mi?
Okul bitmez.
Yani sorun olur yani, okumaz yani.
Ama okul yıllarında falan hiç hani uğraşmadınız mı? Ne bileyim koro olarak falan.
Şeyde başlıyor işte, lise, lisede başlıyor işte, ondan sonra devam ediyor.
Ha, lisede. Ha, ortaokul falan oralarda yok.
Yok, ortaokulda yok.
Lisede ne olarak?
Ortaokulda utanıyorum yani, bir türkü okuyamıyorum, bir şiir okuyamıyorum ki. Evet. Aa, yani insanlar bir şey söylüyor, diyor ki o aşık mısın falan filan dedi mi biz kıpkırmızı oluyoruz yani, bir şey <laughs> söyleyemiyorsun ki yani bir şey yani.
Hmm. Hani niye şiir okuyorsun falan. <laughs> Aşık mı oldun, niye şiir okuyorsun demesinler diye.
Ha yani daha o, o noktada değiliz ki yani hani.
Anladım. Lisede peki bu şey mi? E,
E artık kendi aramızda hani
şiir okuma o zaman başladı.
e, ya o yazmak e, yazıyordum, evet yazıyordum ama biriktirmedim yani.
Lisede başladınız şiir yazmaya. Oo,
Hani yazdık attık o dönem işte.
yazıp attınız mı?
E tabii yani tabii tabii.
Gitti yani o şiirler. Peki bağlama çalıyor muydunuz lisede?
İşte lisede bu heves başladı. E, hemen harçlığımla kurslara gitmeye başladım. Öyle başladık yani.
Bağlama kursuna mı?
Hı hı.
O, o zamandan zaten o istek varmış yani.
Vallahi harçlığımı ayırdım yani. Gizli gizli harçlığımı ayırdım, gittik yani.
Yani okul bir yandan devam etti, bir yandan da aslında müziğe yatırım yapılmaya başlandı.
Öyle. Tabii üniversitede daha çok işte başladı. Artık üniversitede son haliyle, son hızıyla gitti. Ondan sonra devam etti zaten. Ben size az önce dedim ya hani bir şiir yazarsın bir gün.
İnşallah.
Yazarsın.
<laughs> Evet, onu hep söylüyorsunuz her programda, her programa gelişinizde de.
Ee, yazarsın bir gün. Çünkü
Ben de yazmak isterim ama inşallah seneler sonra.
çünkü e, yaşam bir yere kadar böyle birikim ve hedef ve koşturmayla, böyle tırmanışla geçiyor.
Birikimler.
O, o zirveye vardığınızda bir bakıyorsunuz işte orada iniş başlıyor.
Ne zaman durulmaya, evet. Ne zaman durulmaya başladık, iniş başladı, değil mi?
İniş başladığında yürek, yürek, yürek daha çok bağırıyor size.
Yürek çaldırmaya başlıyor.
Daha çok çığlık atıyor. Her günden daha fazla. Oysa siz zaten yüreğinizle doğdunuz. Bunu hiç düşünmezdiniz daha önce. Siz sadece yüreğinizle doğdunuz. O size hissettirdi bir şeyleri. Uyumayı, acıkmayı, doymayı. Siz bilinç diye bir şey yoktu. Yüreğinizle doğdunuz. Ve Bilince değer verdiniz, koştunuz, bilincinizi geliştirdiniz, bir şeyler öğrendiniz, okudunuz, sosyal statünüz oldu bilmem ne. Ve o ara yürek ihmal oldukça oldu.
Yürek hep sessiz kaldı.
Oldukça oldu. Ve, ve o zirveye çıktığınızda işte orada çığlık atmaya başlayacak.
Orada o çığlıkları duymaya başlayacağız.
Ben varım, sen gidiyorsun işte, inişe geçtin diyecek.
Hı hı. Beni unuttun.
İşte o zaman yazmazsan ağlarsın. <laughs>
Ama inişte yazmak da çok kötü canım. Şimdi acılarla birlikte falan yazmak.
İşte orada yazmazsan ağlarsın.
İnşallah ama inşallah şiir yazmak, yani yazmadan ölmek de istemem açıkçası, bir tane de olsa. Ee, İnşallah o günleri de, o günleri de görürüz inşallah hocam.
Bir tane bekliyoruz artık, yaz yani, evet. Şimdi yaz sen.
Evet, şimdi kısa bir ara verelim. Aradan sonra yine şöyle türkülerimizle, şiirlerimizle devam edelim isterseniz. Bol şiir, bol türkümüz var. Söyleyemediğimi de inşallah e, reklamlardan sonra yine isteyeceğiz sizden.
Okuyalım.
Belki ben de bir tane kısa, biraz önceki kadar uzun değil ama kısa bir şiir e, seslendirebilirim. Evet sevgili izleyenler, şimdi kısa bir aramız var. Kısa bir aranın hemen ardından yine Türk Halk Müziği'nin en güzel ezgileriyle ve yanında şiirlerimizle sizlerle olacağız.